Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şahane bir tarifimiz var. Şahane diyorum yani parmaklarınızı yiyeceksiniz. E, fırında kuzu pirzola yapacağız ama o kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin. Hadi şimdi nasıl yaptığımıza bakalım. İlk olarak arkadaşlar elimizde yedi sekiz tane soğanımız var. Bunları bir güzel böyle jülyen jülyen olacak şekilde hepsini doğruyoruz. Daha sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye bunları bir güzel yayıyoruz. Daha sonra üzerine yani böyle dört beş yemek kaşığı olacak şekilde sızma zeytinyağı ekledik. Bunları da bir güzel karıştırdık. Ardından tuz ekliyoruz. Daha sonra da böyle yaklaşık on on beş diş sarımsak ekliyoruz üzerine böyle güzel güzel yayarak. Sarımsaklardan sonra etleri diziyoruz. İsterseniz etleri baştan arkalı önlü tuzlayabilirsiniz. Biz daha sonra tuzlayacağız. Daha sonra üzerine biberleri bu şekilde doğradık, onları diziyoruz. Sonra da böyle dilimlediğimiz domatesleri ekledik. Ve şimdi tuzluyoruz. Bu evrede tuz olur, karabiber olur, kekik olur. Biz sadece tuzla yaptık ama bu saydıklarım da gayet yakışır. Daha sonra üzerine böyle minik parçalar halinde tereyağı doğruyoruz. Bu zaten işin bitirici noktası çok. Yani zaten lezzetli olan bir şeyi çok çok daha lezzetli hale getiriyor. Mutlaka yapın bunu da. Daha sonra üzerini yağlı kağıtla gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Alüminyum folyo da olur ama alüminyum yani zararlı. O yüzden yağlı kağıtla kapatmanız daha güzel olacaktır. Daha sonra böyle iki yüz derecede önceden ısıttığımız fanlı ayardaki fırının orta gözüne verdik. Yarım saat böyle kaldı. Ondan sonra çıkardık. Üzerindeki yağlı kağıdı aldık arkadaşlar. Yeniden fırınlayacağız. Ama görüntüyü görüyor musunuz? Yani şahane. Şimdi yeniden fırına veriyoruz. Ee, yaklaşık bir on on beş dakika daha böyle fırında kalacak ama e, iki yüz derecede kalmasın arkadaşlar. Bir tık indirin onu, yani böyle yüz yetmiş derecelere falan yüz altmışlara alabilirsiniz. kırk beş dakikanın sonunda yani totalde e, etlerimiz şahane şekilde pişti. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. E, Buradan da gördüğünüz üzere yapan ben değilim. E, Arkadaşımız Mustafa yaptı yemeği. E, Bana da çek mutlaka demişti. Ona da selam olsun buradan. E, cidden çok güzeldi. Deneyeceklere şimdiden dediğim gibi afiyet olsun.
Ee, videolarımın devamı için e, mutlaka kanalıma abone oluyorsunuz. Ee, ve eğer tariflerimi denerseniz de mutlaka fotoğraflayın. Onları da bana Gözde'nin Tenceresi Instagram adresinden ulaştırırsanız onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.